Evet, şu anda Türk kamuoyunun efsane komutan diye tanıdığı Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Engin Alan Beyefendi Kartal Ülkü Ocakları'nı ziyaret ettiler. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Bir Kartal olarak sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Ben özellikle efendim şu andaki son gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Sizin pencerenizden bölgemizdeki son gelişmeler nasıl görünüyor efendim?
Evet, bir defa şu anda Kartal'da ülkü ocaklarında bulunmaktan, genç arkadaşlarımla buluşmaktan memnunum, mutluyum. Davet için Ocak Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bize bu fırsatı tanıdıkları için. Efendim, bölgenin nasıl göründüğünü anlamak için sadece içeriye bakmak yetmiyor, çevremize bakmak gerekiyor. Efendim, Irak, Suriye ve bizim Güneydoğumuzda olanlar Türkiye'yi önümüzdeki süreçte ciddi sıkıntıların beklediğini gösteriyor bize. Umarız ve dileriz ki ülkemiz, memleketimiz, milletimiz bu zor ve sancılı süreçten herhangi bir sıkıntıya uğramadan, birliği, bütünlüğü bozulmadan akılla, mantıkla, sağduyuyla çıkar diye düşünüyorum.
Sayın Paşam, Türkiye'deki son siyasi gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Vallahi Türkiye'deki son siyasi gelişmeler ortada. Bir 30 Mart seçimleri geçirdik, bir 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri geçirdik. Bana göre bundan sonra olacaklara bakmak gerekiyor. Önümüzde 8-9 ay sonra genel seçimler var. Bu genel seçimlerde ortaya çıkacak olan siyasi tablo Türkiye'nin önümüzdeki süreçteki durumunu da ortaya koyacak. Daha net olarak ortaya koyacak. O nedenle zamanında yapılırsa 2015 Haziran'ında veya öncesinde bu genel seçimlerde milletimizin çok dikkatli, olanı biteni ayırdığında farkında olarak oyunu kullanması gerekiyor. Ve yapılması gereken de bana göre sandığa gitmek. Yani 10 Ağustos'taki katılım çok azdı. İnsanımızın kendi geleceğine karar verebilmesi, ondan sonra da ülkenin geleceğinde söz sahibi olabilmesi için vatandaşlık görevini yapmalı ve herkes gidip sandığa oyunu atmalı diye düşünüyorum. Yani düğüm noktası genel seçimler olacak diye düşünüyorum önümüzdeki süreç için.
Sayın Paşam, son sualim 500 bin nüfuslu Kartal'a ve Kartal halkına Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak nedir efendim mesajınız?
Efendim, ben bu yörenin çocuğuyum, bu yörenin milletvekiliyim. Kartal İstanbul'un çok mutena, çok müstesna bir ilçesi. Diliyorum ve umuyorum ki Kartal halkı önümüzdeki süreçte olanı biteni daha net olarak görüp Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan teveccühünü en üst noktaya taşıyacaktır.
Efendim çok teşekkür ederim.
Çünkü ülkenin geleceği Milliyetçi Hareket Partisi'ndedir.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.